Ben de izledim ama o kadar müthiş değildi be abi. Müthiş o kadar da müthiş değildi. Bence hiç müthiş değildi. Nostaljiyi işin içinden çıkardığımız anda bence dağılan bir film var elimizde. Yani işin içinden nostaljiyi çıkardığımız anda dağılan ve bomboş bir film oluyor. Ya gerçekten sadece sırtını nostaljiye dayamış olan ve geri kalan her şey boş olan, sırf yarım saat nostalji bombardımanı tutulacağım diye 2,5 saat vakit harcadığımız bir film. Yani bence çok da iyi bir film değildi. Yani kötü bir film olduğunu tabii ki söylemiyorum. Nostaljiden ben de herkes kadar keyif alıyorum. Ama bir yere kadar, hani bir yere kadar bir filmi kurtarabileceğini düşünüyorum.
Oha!
Dost 12 yaşında olacak. Hadi bakalım. Yani. Şey bu arada çok kötüydü. CGI'ler çok kötüydü bu arada. Yani Marvel'a yakışmayacak kalitede çok fazla CGI vardı. Bazı spoiler olduğunda söyleyemediğim sahnelerde özellikle inanılmaz göze batan arka planla karakter uyumsuzluğu falan felaketti gerçekten. Yani. Biliyorum biliyorum, filmin puanı çok yüksek ama filmin puanını tamamen şeyden dolayı, gene tamamen biraz önce söylediğim sebepten, yani tamamen nostaljiye dayalı yürüdüklerini düşünüyorum ben. Ve yani filme bir bütün olarak bakamıyorlar gibi geliyor bana insanlar şu anda. Bir bütün olarak bakıldığında bence ortada yani çok ciddi sıkıntılar olan bir film var çünkü. Çok ciddi sıkıntılar olan bir film var. Ya ben de biliyorsunuz hype'lıydım bu filme karşı.
Mantıklı.
Bayağı heyecanlıydım yani. Şup Nigurat hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. Nostaljiden dediğim gibi ben de çok keyif alırım. Bakın sırf nostalji yüzünden seyrettiğim çok fazla şey var. Yani Cobra Kai bunun en büyük örneklerinden bir tanesi. Ben Karate Kid fanı değilim. Karate Kid'i o kadar da fazla sevmem. Ama Cobra Kai dizisi o Karate Kid nostaljisini o kadar güzel işliyor ki çok keyif alarak seyrediyorum o diziyi. Bu filmde o kadar fazla keyif alamadım. Ya tabii ki işin gerçekten nostalji yüklü olan kısmı başladığı zaman sizin kadar, her biriniz kadar keyif aldım. İzleyenler, spoiler vermeden. Yani filmin son yarım saatinden bahsediyorum. O kısımdan ben de tabii ki en az sizin kadar keyif aldım. O kısımlarda güldüm, duygulandım, heyecanlandım. Aksiyon sahnelerinde, karakterler arasında geçen diyaloglarda falan çok keyif aldım. Filmin mimlere olan göndermeleri bilmem neleri falan çok hoşuma gitti. Ama yani ortada 2,5 saatlik bir film var. Ve yani bu 2,5 saatlik film gerçekten o hani nostalji bombardımanı tarafını filmden çıkardığımız zaman ya bir film olarak bence çok da başarılı bir iş değil yani.
Oha!
Bence bir film olarak çok da başarılı bir film değil yani.
Ben de birkaç gün etkisinde kalayım, sonra hiçbir yere bakmadan düşüneyim demiştim. Yani filmin iyi veya kötü olması bir gitse çok başarılı olacak gibi, iyi film zaten kazandırır diyor. Tabii tabii, felaket baş olacak. Abi bugün yani benim gittiğim alışveriş merkezinde değil ama başka bir alışveriş merkezine girdim. Yemek yemeye gittiğim başka bir alışveriş merkezinde 8 salonda oynuyordu film. 8 tane salonda oynuyordu film yani. Yuh. Nasıl bir ilgi var filme karşı? Nasıl bir saldırıyor insanlar? Bilmiyorum. Çok sağlam gişesi olacak. Merak ediyorum Endgame'i zorlayacak mı diye ya da Endgame'e yaklaşacak mı gişe anlamında diye.
Oha!
Çünkü MCU içerisindeki Spider-Man filmleri gişe anlamında en başarılı işler değil. MCU için düşünüyorum sadece. Yani. Selamlar Bronze, hoş geldin. İlk 4 dakika kaçırdım, yalvarırım film hakkında ne değilsen yeniden de. Oho, sürekli olarak bu yayın boyunca bu tekrarlanacak. Sürekli olarak birileri gelecek. Abi Spider-Man konuştuk mu? Abi Spider-Man konuştuk mu? Abi Spider-Man konuştuk mu yani? Çok zor abi ama bayağı gişe yapacak. Ya bayağı gişe yap oğlum. Yani filmin zaten sırf fragmanının YouTube'daki gördüğü ilgiden bile bence ciddi bir gişe başarısı sağlayacağına eminim. Yani minimum 1 milyar zaten. O minimum. Yani 1 milyar kişisi kafadan var. Asıl soru onun devamı gelecek mi dediğim gibi. Yani ne bileyim Avengers filmlerinin yakaladığı başarıya yaklaşacak mı? Yani. Bu arada mızmızlamana söz vermiştin abi. 17 Aralık'ta gelecek. 17 Aralık'ta ne zaman nasıl gelirdi biliyor musun? Eğer filme basın göstermeye gitseydim gelecekti. Yani filmi ben de bugün seyrettim herkesle beraber. Sinemada gidip biletimi alıp bugün seyrettim. Daha zaten eve gireli 1-2 saat oldu. Şu an yayına girdim. Kaç gündür yayın yapmıyorum diye. Normalde yayın yapmayıp aslında mızmızlanmaları çekecektim. Beraber çekeceğim orada. No Way Home ve Venom 2'yi de sonunda izledim. Bu filmden önce seyretmem gerekiyordu Venom 2'yi. Seyrettim onu da. O da çok kötü. Abi o çok kötüydü be. O gerçekten herhalde ya çok rahat hayatımda izlediğim en kötü filmler listesine girebilecek kadar kötü bir filmdi yani Venom 2. Çok kötüydü o ya. Neydi o öyle anasını satayım. Abo. Sadece bundan sonra Spider-Man karakter olarak kendi ayakları üzerinde daha iyi duruş şekli. Valla bütün filmin amacı oydu bence zaten. Ya bütün şu film Spider-Man'i Iron Man'in gölgesinden çıkarmak için yapılmış bir filmdi. Ve desteklediğim bir mesaj kesinlikle. Yani Spider-Man'in Iron Man Junior olarak geçmesi hiç hoşuma gitmiyordu. Gerçekten hiç hoşuma gitmiyordu yani. Bundan sonra en azından daha kendi ayakları üzerinde duran, gerçekten daha Spider-Man gibi Spider-Man olan filmler görebileceğimizi umuyorum. Çok araştırmadım konunun arka planını. Birlikte gittiğim bir arkadaşım bugün şey söyledi. Yani yeni bir üçleme için anlaşıldığını Tom Holland'la ve hani 3 tane daha yeni Spider-Man filmi çekileceği söylendi. Yani eğer öyleyse mutlu olurum. En azından daha düzgün Spider-Man filmleri görebiliriz.
Mantıklı.
Melek de hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için.
Bu film gene üçlemenin içerisindeki en iyisi olduğunu söyleyebiliriz. Pek çok farklı açılardan en iyisi olduğunu söyleyebiliriz. Ben zaten şeyi Far From Home'u çok beğenmediğimi zaten biliyorsunuz. Homecoming bir yere kadar mutlu ayrıldığım bir Spider-Man filmiydi. Bir yere kadar mutlu ayrılmıştım. Sonuç olarak benim MCU Spider-Man filmleriyle alakalı problemim çok, nasıl söyleyeyim, Disney Channel filmlerini andıran bir atmosferi vardı bu filmlerin hep. Yani anlattığı hikayeyi sanki anca bir Disney Channel filmi kadar ciddiye alıyor gibiydi. Disney gençlik böyle filmleri gibi hissettiriyordu. Disney lise komedileri, romantik komedileri gibi hissettiriyordu. Bu da benim hiç hoşuma gitmiyordu bu havası. Özellikle ikinci filmin, yani Far From Home'un hiç hoşuma gitmemişti. No Way Home'da ondan sıyrılmayı başarmışlar en azından. O tonda gitmiyor. Yani Disney gençlik komedi filmi izliyormuş gibi, High School Musical izliyormuş gibi hissetmiyorsun en azından. Ondan kurtulmuşlar. Bundan sonra ilerleyecekleri yolda biraz daha dediğim gibi diğer karakterlerden bağımsız iyi Spider-Man hikayeleri anlatmaya çabalarlar diye düşünüyorum. Bu filmin en büyük problemlerinden bir tanesi villain yokluğu. Yani filmde Sinister Six olması gerekiyor biliyorsunuz. Bu filmde Sinister Six yok.
Oha!
Filmde 5 tane villain var. O 5 tane villain da zaten şeyde yüksek fragmanda gördünüz zaten. Arka plan süpermiş iyi. Teşekkür ederim Barış. Sağ olasın. Yani filmde ben villain eksikliğini yaşadım abi. 5 tane villain var ve 5 tane villain olmasına rağmen hiçbirinin varlığını tam anlamıyla hissetmedim film boyunca. Nerede çokluk ne orada bokluk muhabbeti zaten. Yani hep süper kahraman filmlerinde yaşadığımız problem. Özellikle Spider-Man filmlerinde çok yaşadık bunu daha öncesinde de. Yani bir filmde 3 tane villain koydukları zaman bile o film dağılıyordu. 5 tane villainlı olayın yönü epey değişti. Daha öncesinden yani filmdeki tüm villainların daha önceki filmlerden gelen villainlar olması nostaljik açıdan güzel. Ama filmin kendi şeyi açısından baktığımız zaman, kendi yapısı anlamında baktığımız zaman beni çok sarmadı, ne yalan söyleyeyim. Tek bir villain'ın olduğu ve o villain'ın da kahramanla beraber işlendiği filmleri daha çok tercih ediyorum. O kesin. Bu filmde gerçekten Spider-Man sanki bir yani durdurmaya çalıştığı bir villain varmış gibi bile hissetmedim.
Mantıklı.
Özdemir PUBG Mobile hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. O da birazcık üzdü. Ne bileyim bir hani daha böyle bir ya içlerinden bir tanesinin daha ön planda olmasını beklemiştim villainların açıkçası. Oldu olmadı tartışılır bir yere kadar. Birazcık çorba bir filmdi be. Birazcık çorba bir filmdi yani.
2,5 saat izlemeye değer mi, ona göre gideceğim. Abi ne beklenti içerisindesin onu bilmiyorum. Spider-Man fanlığın ne seviyede onu bilmiyorum. Şu ana kadarki Spider-Man filmlerine olan hayranlığın ne seviyede onu bilmiyorum. Bu spoiler vermeden nasıl söyleyeyim? Bu 20 yıllık bir sürecin ödülü diyebiliriz bunun için. Yani 20 yıllık bir Spider-Man sürecinin ödülü bu film. Ne kadar büyük bir ödül tartışılır. Ama yani adamlar nostaljiden seyirciyi vurmaya çalışmışlar. Bunu da başardıkları ortada. Ama sadece nostalji üzerine bir yapım izlemek istiyorsan bilmiyorum yani, buyur gidip tabii ki seyret. Ama ben sadece ve sadece nostaljiden ibaret bir yapım izlemek istemiyormuşum anlaşılan. Yani şimdi nostalji kısmını beğenmekle beraber filmin dediğim gibi geri kalan 2 saatinde çok da keyif alarak seyretmedim, ne yalan söyleyeyim. Yani. Willem Dafoe 19 yıl sonra efsane bir performans sergiledi. Willem Dafoe'nun zaten performans sergileme konusunda bir sıkıntısı yok yani. Willem Dafoe her daim, yani o adam iyi bir oyuncu. Her daim her türlü rolün altından kalkabilen bir oyuncu. Bunda da gene yapmış bir şeyler. Yani oynamış gene güzel yani. Sen nasıl bir kafayla gittin abi filme? Spider-Man filmi bu sonuçta ve gayet iyiydi. Spider-Man filmi izlemeye gittim. Yani ve bir Spider-Man filmi seyrettim güya. Ama çorba bir film seyrettim yani. Arkadaşlar açıkça söyleyin yani, filmin gerçekten son yarım saatindeki nostaljiyi çıkarsak geriye ne kalıyor filmden? Bana onu söyleyin yani. Hiçbir şey kalmıyor yani, hiçbir şey kalmıyor. Green Goblin daha ön plandaydı. Green Goblin bu filmde hani şeyden dediğim gibi ben de hani daha birileri ön planda sayılır mı sayılmaz mı diye söyledim ya biraz önce. Green Goblin diğerlerinden villain olarak daha, hoş geldin, teşekkür ederim desteğin için.
Mantıklı.
Hani direkt kötü karakter olarak Green Goblin biraz diğerlerinden daha ağır basıyor. Direkt filmin ana kötüsü olarak daha ağır basıyor. Ama screen time olarak değil. Sıkıntı orada. Screen time olarak en az gözükeni bile olabilir galiba.
Mantıklı.
Burak Çağdaş hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. İzlemedim ama genel olarak yine çok beğenmiştim. Çevrem işte onu diyorum ama yani şey olarak dediğim gibi herkes filmi bana sanki son yarım saatine göre değerlendiriyor gibi geliyor. Harun Can Seslenmesi abi ben Türkçe izlemem sinemaya gidip. Türkçe film seyretmem ben. Türkçe dublajlı hayatta izlemem yani. Ben şey seyrettim. Son 30 dakika olmasa %80 daha az beğenirdim. İşte onu diyorum ben de. Yani son 30 dakika olmasa %80 pek çok insan bu filmden bu kadar şey ayrılmazdı yani. Bu kadar mutlu ayrılmazdı bence bu filmden.
Mantıklı.